Kendi evimizde böyle büyük bir organizasyonun başında teknik direktör olarak bulunmak tabii ki bizim için ayrı bir gurur. Yeni toplandık, dün toplandık. Yurt dışında kampı olan arkadaşlarımız var. Onların da tamamlanmasıyla çarşamba günü inşallah tam kadro olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Tabii İslam Oyunları turnuvası elli altı ülkenin katıldığı, yaklaşık altı bin sporcunun katıldığı büyük bir organizasyon. Bu organizasyona hükümet olarak da Cumhurbaşkanımız da çok önem veriyor. Biz de ona uygun bir kadro yapmaya çalıştık. Grubumuzda biraz sert rakiplerimiz var. Senegal, Kamerun, Cezayir. Nispeten öbür grup Arabistan, Azerbaycan, Fas ve İran biraz daha şey görünüyor. Tabii kağıt üzerinde böyle görünüyor. Ha, bu maçların başlamasına az bir süre kala kadro yapmakta biraz zorlandık. Ama çok şükür yirmi üç kişilik kadromuzda çarşambadan itibaren çalışmalarımıza başlayacağız. Tabii ki benim için ayrı bir heyecan kendi memleketimizde. İnşallah işin sonunda da düşündüğümüz, hedeflediğimiz sonuçları alırız. Yani Türk milli takımı katıldığı bütün turnuvalarda hedefi şampiyon olmaktır. Ben yaklaşık dört buçuk yıldır U on dokuz takımını çalıştırıyorum. Yani iki bin üçlüleri. Çok şükür iki bin üçlülerle katıldığımız bütün turnuvalarda birinci olduk. Şimdi iki bin üçlerin yaşı doldu. Onlar Ümit takıma çıktılar. Benim o çalıştırdığım takımdan da doksan sekiz doğumlular olmasına rağmen o takımdan da beş altı tane oyuncu aldım. Yani Türk milli takımı katıldığı her turnuvada hedef şampiyonluktur. E, milli takım daha önceki milli maçlarda Konya seyircisinin zaten Türkiye'de neler yaptığını, örnek olduğunu biliyoruz. on beş Temmuz stadında biz de maçlarımıza gerekli desteği bekliyoruz. İnşallah onlara güzel maçlar yaşatırız. Adem Eren Kabak bizim Konya'mızın yetiştirdiği öz evlatlardan birisi. Zaten küçüklüğünden beri takip ettiğimiz bir oyuncu. Çünkü biz de Konyaspor'da bütün birimlerinde çalıştık. Sportif direktörlük yaptık. Tanıdığımız bir oyuncu. Gönül isterdi ki Konya'dan daha fazla oyuncu olsun ama bu yaş grubunda daha biraz daha küçük yaşlarda var oyuncular. Önümüzdeki yıllarda onların hepsi çıkacak. Adem Eren de beklentimiz olan bir oyunculardan birisi. İnşallah bu turnuva ona da katkı yapar. Diğer yeni gelen arkadaşlara da kulüplerinde de aynı başarıyı gösterirler. Türkiye'de oyuncu var, yetişiyor. Neticede son işte dört beş yıla baktığımızda genç milli takımlardan Ümit milli takım, Ümit milli takımdan A milli takımı birçok oyuncu geçti. Son beş yılda yurt dışına çok oyuncu göndermeye başladık. Bu bizi sevindiriyor. Bizim oynadığımız dönemlerde yurt dışına transfer olmak çok kolay olmuyordu.
Yani Türk futbolundaki seviye bayağı yüksek. İyi oyuncular yetişiyor. Daha da iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, iki bin üçler Ümit takıma geçti. Kaliteli oyuncular geliyor yani. İşte herkes doğup büyüdüğü ta-, şehrin takımını çalıştırmak ister. Biz de nasip olursa bir gün yani Konyaspor'u çalıştırmayı isteriz tabii ki yani.
Bu süreçte teklif almışsınızdır diye tahmin ediyoruz hocam.
Hedef o. Ya milli takımda çalıştırırken tabii ki önemli olan kendi işimize konsantreyiz.
Ama
Tabii teklifler aldık ama özellikle iki bin üçlülerle bir sürecim vardı. dört, dört buçuk yıllık bir süreç vardı.
evet.
Geçtiğimiz Mart ayında tamamlandı. Onun ardına da bu U yirmi üç gelince biraz onun taçlandırması gibi oldu. Bu turnuvadan sonra gelecekle ilgili planlarımız yok. Ama milli takımda mutluyum, çok memnunum. Çok güzel günlerimiz geçti. Güzel oyuncularla çalıştık. Milli takım bir okul gibi bize çok kattığı katma değerler var. Kendimizi geliştirdik. Artık her yönüyle hazırız, sıkıntı yok.